Değerli dostlar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri Bremenlere hizmet veren Bremen Fatih Camisi artık kabuğunu kırma noktasına gelmiş ve Bremen'de doğup büyüyen yeni nesle de hizmet vermek için inşallah eğitim merkezine kavuşuyor. Tabii ki Bremen'de yeni doğan neslin, yeni gençlerin, bizim gençlerimizin kendi inançlarına göre, kendi kültürlerine göre, tarihlerine göre, manevi değerlerine göre ahlaki yapılarını kazanabilmeleri için mutlaka ve mutlaka eğitime ihtiyacımız var. Bundan dolayıdır ki daha önceleri Fatih Camimizde hafta sonları verilen eğitim artık Allah'ın izniyle yeni alınmış olan ve alınmış arsa üzerine yapılmış olan Bremen Eğitim Merkezi'nde eğitimlerini devam ettirecekler. Anaokulumuzla yatılı olarak efendim gençlerimizin ve özellikle ve özellikle hem hanımlarımızın da eğitimlerini alabilmeleri için inşallah eğitim merkezimizin bir an önce faaliyete geçmesi gerekiyor. Tabii ki yıllardır Bremen'de bütün emeklerini ortaya koyarak faaliyetlerini sürdüren, gayretlerini gösteren, fedakarlıklarını esirgemeyen siz değerli dostlarımızın da elbette ki bu noktada bizleri de yalnız bırakmayacağınızdan eminiz. Bundan dolayıdır ki bir an önce hem anaokulumuza kavuşalım, hem çocuklarımızı orada eğitelim, hem de bahçeleriyle, yani oyun bahçeleriyle, dışarıdaki spor alanlarıyla yeni alınan Fatih Camisi'nin etrafındaki yeni alınan arsaların da o arazinin de bir an önce bu evlatlarımız için işlev haline getirilmesi için sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Nasıl ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki insanlarımız o günden bugüne Fatih Camisi'nde ve Bremen'in her yerinde adeta kubbeler serpilen bu Bremen'in her yerindeki hizmetlere koştularsa İnşallah Bremen Eğitim Merkezi'ne de yardımlarınızı esirgemeyeceğinizi biliyoruz. Bundan dolayıdır ki desteklerinizi bekliyoruz. Bremen Fatih Camisi'nin eğitim merkezinin bir an önce faaliyete geçmesi için hepinizin desteğinize ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu çağrıya kulak vermenizi bekliyoruz. Kalıcı bir eser bırakmak istiyoruz ve biz bu dünyadan göçtüp gittikten sonra da amel defterlerimize bu hayırların, bu hasenatların yazılmasını istiyoruz. İnşallah orada yetişen çocuklarımız, orada kendi değerlerini, manevi eğitimlerini alan çocuklarımız da bizi yattığımız kabirlerimizde, ahirette yalnız bırakmayacaktır. Onların her bir güzel ameli bizim de amel defterimize yazılacaktır. Bundan dolayı hepinizi Fatih Camisi Eğitim Merkezi'ne katkıda bulunmanızı bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.